Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorsunuz ki şarkıcı olmayı çok istiyorum. Evet, bu yüzden şimdi kendi şarkı şimdi kendi cümlelerimden size bir şarkı söylemek istiyorum. Hayat hep bana neden küsüyor? Ben hayata küsmedim. Hayat bana küstü hep. Herkes bana düşman oldu. Ama sen bunu başarabilirsin. Dimdik ayakta dur. Evet. Kısa bir şarkı ama güzeldi bence. Görüşürüz.